Bu seçimleri kazanmayı düşünüyoruz. İktidarınızı yıkmayı düşünüyoruz. Bu Cumhurbaşkanlığı seçimlerini alacağız. İddianame ortaya çıkmamış. Ekrem İmamoğlu ve arkadaşlarını burada infaz ediyorsunuz, katlediyorsunuz, ırzına geçiyorsunuz hukukun. Böyle bir şeyi savunmak ahlaki bir meseledir arkadaşlar. Şimdi bakın, T R T bizim vergileriyle yayın yapan bir devlet kuruluşu arkadaşlar. Devlet kuruluşu. Terör örgütüyle kent uzlaşısı yapıldı. Şu manşete bakın. Bunu doğru bulmak çok sert söyleyeceğim. Ahlaki bir meseledir bu. Hiç haberimizi yapmayan T R T İmamoğlu iddianamesi davasını bakın. Bir günde elli dakika on sekiz saniye, altmış üç dakika, yüz seksen dakika, yüz on yedi dakika. Ya kardeşim siz hakim misiniz, yargı mısınız? C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in yanında Ekrem İmamoğlu'yla birlikte oldukları anlaşılmıştır. Vay babam vay. İddianame diyor ki Özgür Gelecek pankartı açmak suretiyle bunu önceden planladıkları, bu pankart açıldığında hep beraber güzel günler göreceğiz, güneşli günler diyerek iktidarı devralacaklarını ve ülkeyi örgütün belirlediği Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı yapma planladıklarını anlaşılıyor. Doğru mu? Vallahi doğru. Vallahi doğru. Bunu savunuyorsanız ben bu salondan gideceğim. Bu iddianameyi savunuyorsanız ben bu milletvekilini bırakacağım.